Aziz, doğru anlamışım değil mi? O kalbine girdi senin. Girmiş. Besbelli. Bu bakışı tanırım ben.
Sıkıntı bastı. Allah'ım sen hayırlara çıkar. Akif amcanın aklı karıştı. Ondan öyle dedi. Hem İsmail de dedi sonra.
Kadınlar hisseder Aziz. Benleyken bile benle değilsin sanki. Aklın hep başka bir yerlerde, başka birinde gibi. Sevmiyorsun sanki artık beni. Söyle, o kızda mı kaldı aklın? Ha? Neydi adı? Elif miydi?
Arada bir gözün takılıyor, görüyorum. Ne oluyor aslanım? Ne demek bütün bunlar?
Aziz, o kalbine girdi senin.
Yavaş.
Öyle birden çıkınca ışığı da açmamışsın. Nasıl görüyorsun karanlıkta?
Ne işin var senin bu saatte ayakta?
Su alacaktım ben.
Kurtuluş yok bundan. Nereye dönsem karşıma çıkıyor.
Ben de mi çocuklarla gitseydim acaba? Ama börek için söz verdim.
Suyu getirdim. Etraf çok sessiz. Herkes nerede?
Kekik toplamaya gittiler. Yeri tarif etti ama Adem amca. Ben bunu bitireyim sonra çıkarız.
Sen ne yapıyorsun?
Börek yapacağım. Can çok seviyormuş da.
Yeterli mi?
Biraz daha. Yeter.
Can'ın anne babası yurt dışındaymış.
Öyle mi?
Can onları çok özlediğini söyleyince Sahra üzülme. Büyüyünce seni de yanlarında götürürler dedi. Yetişkin gibi arkadaşını teselli etti.
Karşısındakinin duygusunu hemen alır. Yorgun mu? Neşeli mi? Huzursuz mu? Yüzüne bakıp söyleyebilir. Hassas bir çocuk.
Sana benzemiş. Yani dediğin gibi gerçekten özel bir çocuk.
Can'la da çok iyi anlaştı. İnşallah okula da gittiği günleri görür. Orada da bir sürü arkadaşı olur. Tabii hepsiyle anlaşır mı bilmiyorum ama.
Bence anlaşır. İletişimi kuvvetli bir çocuk.
Huysuzluk denmez tabii ama ufak tefek şeyleri var onun da. Mesela yumurtanın iyi pişmesi lazım. Kaygan olunca sevmiyor. Oyun oynarken üstü başı kirlense de hiç sorun etmez. Ama pontişine bir toz tanesi değse hemen yüzü asılır. Bir de konuşmayı pek sever. Özellikle de sevdiklerinin yanında. Şimdi Adem amcayı sorularıyla bezdirmiştir. Ben bunu halledeyim çıkarız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.